Part 2'deyiz arkadaşlar. Çok özür dileriz, bunu sansürleyelim. Şimdi bunlar efendim sansürleyelim arkadaşlar. Çıplak kendini gösterdi. Çıplak gösterdi. Evet arkadaşlar. Evet canım benim. Göster kendini. Oy canım benim. Canım benim, hangi canım ülkedesin sen? Tatlım. Hangi ülkedesin? He canım. Hangi ülkedesin? Bir tane. Tam tövbe estağfurullah. Orta. Canım benim, hangi ülkedesin? Ülke, ülke. Ses yok mu tatlım? He canım benim. Bir tanem ses yok mu? Ses, ses. Canım benim, ses yok mu? Neyi göstereyim, tövbe estağfurullah. Ben. Tatlım. Konuş, konuş. O ne ya? Bir tanem, o ne? Canım benim, anlamadım. Evet arkadaşlar. Part 2'deyiz. Bu alçaklar erkekleri tuzağa düşüren. Az önce değerli efendim gazeteci arkadaşımızın çekimine devam ettik. Şimdi tekrar bizim bu sefer WhatsApp'ta arıyor bak. WhatsApp'ta bizi arıyor bir defa. WhatsApp'ta dikkat et, konuşmaya alacağım. Canım benim.
Senin canını yesinler, canını, canını. Hayda.
Niye konuşmuyorsun tatlım?
Nelik yapıyorsun böyle ya?
Ne yaptım bir tane? Ne yaptım, ne yaptım? Özür dilerim. Ne yaptım canım?
Ağzına tüküreyim.
Tövbe estağfurullah. Ne yapak? Anlamadım canım.
Kızdırdın, sinir ettin sen beni ya.
Yok,
Bir saattir bağırıyorum, bağırıyorum sana.
Heyecanlandım, heyecanlandım canım benim. Çok gitti.
Kulakların mı tıkalı? Ben anlamadım gitti ya.
Tatlım, sen canım neredesin bir tane? Ben sana geleyim sana, ben sana geleyim. Canlı canlı, ben böyle hani sanalda böyle şey olmuyorum. Ben kalbim duracaktı canım benim. Hangi şeydesin?
Sen bana burada erkekliğini göstermiyorsun da geldin mi erkekliğini göstereceksin?
Sünnet oldum, oldum, sünnet oldum.
Çağırsam seni evime sanki gelecek mi şu an?
He, geleyim canım, gelirim canım benim. Gelirim, gelirim canım, merak etme. Hangi ülke canım? Almanya. Kim ibne, ben? Tövbe estağfurullah, ben nasıl ibne, bana ibne diyorsun?
Ben inanayım senin adam olduğuna.
Ulan inanan ben neyi sana göstereyim?
Adam olduğuna.
Ay.
Adam değilsin ki.
Ay, ben erkek değil miyim ayol?
Topsun.
Topsun ben. Topsun de. Ne yapayım? Döndüm biraz.
Belli.
Belli. Canım benim. Ya neyse, biz karşı karşıya gelirsek inşallah o zaman ne olduğumuzu gösteririz de şimdi ne yapalım canım?
Cesaretin yetmez ki buna.
Ya sanalda ben
Cesaretli biri olsan Öyle bir cesaretli biri olsa.
Canım sanalda biraz korkuyorum. Ben hani sanalda kimdir nedir? Ne bileyim canım benim siyadır mosattır. Efendim?
Yiyecek miyim? Sen önde kapısın. Sen şimdi korkuyorsun. Yanıma bir de gelecekmiş benim. Yanıma geldikten sonra o zaman
Gelirim canım, hangi ülke canım benim? Almanya, hangi ülkede kalıyorsun canım benim?
Almanya, Hamburg.
Hangi ülkedesin? Almanya, Rusya anlamadım.
Hamburg diyorum sana. Almanya'nın hangi ülkesi var? Kaç tane?
Hamburg.
Ya.
Var var, Hamburg'da oynayan bizim bir tane futbolcu arkadaş var. Tamam. Atilla Kuş.
Boş ver.
Yok yok, Hamburg takımda alt tapta yetişti. Yani çok iyi bir futbolcu. Yani bizim Arda'yla birlikte hatta belki o zaman Ümit Milli takımda oynadı. Sen şimdi Hamburg'da kalıyorsun. Oraya geliyorum geliyorum. Canım. Hamburg'da tam neredesin Hamburg'da? Orada
Hadi yarın müsait olunca konuşuruz daha iyi.
Canım benim.
Sinirimi çok bozdun.
Sinirini niye bozdun canım, göstermedim diye. Kurban oldum, yok yok. Şimdi ben yalnız ben evliyim ama ha. Evliyim ben. Alo. Canım. Konuşsana canım benim. Alo. Sevgi Can. Canım. Evet arkadaşlar, böyle tuzağa düştü, Hamburg'da kalıyor. Bunlar tabii Bulgar çetesi, Yunan çetesi. İstanbul'da, Türkiye'de de bu bağlantı var. Evleri arkadaşlar maalesef efendim işte yıkıyorlar böyle. Az önce gördünüz görüntüyü. Bir de bana diyor ki sen tövbe estağfurullah şeysin. Bunlar maalesef evleri yıkıyor ve kimse şikayetçi olamıyor. Ben şu anda yüz binler adına ve yüz binlerce dolandıran mağdur adına ben bu hesabı soracağım. Ve on binlerce ayrılan aile, boşanan aile ve maalesef belki bu kimse bilmiyor, yüzlerce intihar eden kişinin intikamını alıyorum arkadaşlar. Risk alarak. Abdullah Kızıl arkadaşlar, ekonomik devrim için Ankara'ya geldik. Yine rahat durmuyor abi, ne yapalım? Bazı arkadaşlar kızıyor. Böyle diyor arkadaşlar. Şimdi böyle diyoruz. Böyle tuzaklara aldanmayın. Ve kesinlikle arkadaşlar ne olursa olsun diyoruz. Onurluca yaşamayı biz bilelim. Kendi bedenlerini parayla satanlara asla güvenmeyin, olursa olsun. Allah'a emanet olun. Kusura bakmayın. Belki biraz hani dile beklemiyorum o anı. Efendim dikkatli olun arkadaşlar. Dikkat demek ki bunlar beni bulduğuna göre demek ki bunlar her boku arkadaşlar yiyorlar. Yarın da arayacak. Daha da bakacağız nasıl çekim olacak arkadaşlar. Saygımı sunuyorum arkadaşlar. Abdullah Kızılay. Efendim daha önceki videoda da gördünüz arkadaşlar. Bu videoyu da paylaşacağız YouTube'da, Facebook'ta arkadaşlar. Affınıza sığınarak çok hakaret ve küfür de alıyorum. Bu konuda sizden ricam efendim abone olun. En azından bize efendim bir destek olun. Abone olun. Ve efendim kozmetik mattan kalın. Reklam olsun biraz, ne yapalım. Saygılar efendim.